Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'da Saltanat-ı Selçuklu moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde abi Abbas Halifeliğini bitirmeye çalışacağız ama o kadar kolay biteceğini zannetmiyorum. Ee, çünkü Ahmerat şehri ve Alexandria şehri kaldı ellerinde. Bunlar haritanın en köşesinde olan şehirler, herhangi bir şekilde görüyorsunuz. Ee, arka taraftan falan ulaşım mümkün değil. Ulaşmanın tek yolu buradaki topraklardan geçmekti. Bu da pek mümkün olmadığı için Abbas Halifeliği'nin en büyük kaleleri, en büyük savunmaları burada diyebiliriz abi. Ee, bu şehirleri ellerinden almaya çalışacağız. Bunu tek başına yapabileceğimi zannetmiyorum. Bu yüzden şehri kuşattıktan sonra derebeylerimden birine, e, daha doğrusu yardakçılarımdan birine bütün derebeylerimin burada toplanması emrini vereceğim. Ve e, şehirlerine büyük bir saldırı gerçekleştireceğiz abi. Bakalım Abbas Halifeliğini bu bölüm içerisinde temizleyebilecek miyim merak ediyorum doğrusu. Ve e, gördüğünüz gibi burada bizim birimlerin yarısı bug'da abi. Bizim krallığın e, üç büyük derebeyi bug'da kalmış vaziyette. E, bakalım halledebileceğimize inanıyorum. Haydut köyleriyle falan uğraşmayacağım. Hani o tarz e, ıvır zıvır işlerle uğraşmak yerine e, daha çok oyunu bitirmeye odaklı oynamak istiyorum. Ahmerat şehrine bir uğrayalım bakalım. Grubumuz iyi abi. Asker sayımız sağlam. Envanterimiz iyi. İyi, iyi, hiç fena değil. Şu tavuğu atalım bakalım. Başka neyi atabiliriz? Ee, başka bir şey atmamıza gerek yok abi. Erzak stoğumuz sağlam. Bu ne anlama geliyor? Büyük bir fetih gerçekleştirebiliriz burada. Ahmeran şehrinde. Ama Ahmerat şehrinde büyük bir e, fetih gerçekleştirmeden buranın ordu düzenini bir inceleyelim Hacı abi sizlerle birlikte. Şimdi içeride e, beş tane, dört tane galiba aynen. dört tane general var ve garnizon ordusuyla birlikte içeride üç yüz yetmiş altı kişi var sanırsam. üç yüz yetmiş altı adet asker var. E, belki sadece garnizondaki asker sayısı üç yüz yetmiş altıdır, bilmiyorum. Onu nasıl öğrenebiliriz? Bak onu şu şekilde öğrenebiliriz Hacı abi. Kontrol T'yi açmam lazım müsaadenizle. Ee, bizim hop tekrardan geldim abi. Şeyi kontrol etmek istiyordum. Derebeylerimden biri içerideyse e, oranın asker sayısını etki ediyor mu etmiyor mu onu öğrenmek istiyordum ama galiba öğrenmem pek mümkün değil. Hani e, şöyle bak abi, hani buranın sadece garnizonunda üç yüz yetmiş altı kişi varsa sıkıntı. Toplamı üç yüz yetmiş altı kişi ise sıkıntı değil ama sadece garnizonu üç yüz yetmiş altı kişi ise bir de ardına o kadar adam varsa gerçekten çok büyük sıkıntı. Ee, ki öyle aslında herhalde toplam asker sayısı üç yüz yetmiş altı ya. Baktığın zaman üç yüz yetmiş altıyı geçer mi? Geçmez herhalde. Çünkü askerleri tek tek toplamaya kalksam bile. Neyse şimdi bunların askeri grup düzenini bir şey yapalım abi. Ona göre saldıralım. Ellerinde doksan tane kıdemli okçusu var. elli yedi tane normal okçusu var. Bu adamların Muhafızından memlüğüne, avcısından yayasına hepsi de cirit attığına göre bize üç yüz yetmiş altı tane ok doğrultacak birim varken bizim buraya dalmamız e, büyük avellik olur abi. Ama şöyle bir şey yaparsak, şöyle bir şey yaparsak. Nizar, Hacı Tello, e, Maraşel olarak derebeylerime mesaj ilet. Yeni sefer başlatacağım, orduyu buraya toplansın, düşmana karşı hemen bir araya gelmeliyiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım Nizar, göreyim seni. Şurada şehri kuşat diyeyim. Ee, yarına kadar beklediğim bir bizim elemanların gelmesini bekleyelim. Maraşellik duyurusunu yaptık. Oğlum yüz yetmiş dört bin para ne lan? yüz yetmiş dört bin para nereden geldi abi? Erivan şehrinde neler oluyor acaba? Çok merak ediyorum gerçekten. Erivan şehrinden gelen gelire bakar mısın abi? Erivan'ı aldık, ekonomiyi kurtardık resmen. <clears throat> Hop Hacı Tello hoş geldin. Ee, bir şey diyeceğim sana. Kaç kişi geldin? Selim El Raşit geldi. Ulan yine yine varsa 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 bizim ana kadroda var arkadaş. Hacı hadi biraz daha adam gelmesi lazım. Hadi babam. Hadi babam. Kontrol T'yi açacağım, bir buraya doğru gelen var mı? Derebeylerim beni neden takmıyor acaba? Sadece Selim Bey'le burayı alamayız ki abi. Bir saniye. Zamanı bir durdurur musun canımın içi? Zamanı bir durdur. Derebeylerim neden beni takmıyor abi? Şu an kontrol T açık. Ee, bakalım buraya doğru gelen var mı? Baba Tillo sen geliyor musun Lord Prens? Devreye geziyor Antakya şehri. Umrunda bile değilim öyle mi? Ee, buradaki elemanlar geliyor mu abi? Bizim buradakilerden birine seslensem. Arkadaş nasıl bir şeysiniz siz ya? Oğlum ben nasıl kralım lan? Abi kimse bizi takmıyor, böyle kafasına göre geziniyor ortalıkta ya. Vallahi ben bırakıyorum arkadaş Maraşelli'yi. Harbiden bırakıyorum Maraşelli'yi ya. Rolf. Hacı. Allah aşkına seferi sonlandırıp evlerine dönsünler ya. Bırak Allah sen. Vallahi moralim bozuldu abi. Yemin ediyorum moralim bozuldu ya. Selim Bey geldiğin için çok teşekkür ederim canımın içi. Ben Konya şehrine gidiyorum, Maraşelli'yi teslim ediyorum arkadaş. Alın ne halt diyorsanız yiyin ya. Vallahi moralim bozuldu arkadaş. Böyle bir şey var mı ya? Şu köy e, evet kendine gelmişse ben buna bir dal bir gireyim. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Kral sefere çağırıyor. Baba diyor hadi fetih zamanı. Haritanın yarısı bizim zaten ya aman diyor. Adamlar askerlerini orada burada gezdiriyor. <clears throat> Böyle kraliyet sistemi mi olur ya? Ulan hiç şey yapılmayan, umursanmayan kral olur mu abi? Yemin ediyorum krallar arasında yüz karasıyım herhalde ya. Hiç umursanmıyorum abi. Hiç umursanmıyorum ya. Erivan şehrinden dünyanın parasını kaldırdım, bir tek ona sevinçliyim yani. Geriye kalan hiçbir şey sevinçli değilim. Arpanız fazla mı geldi arkadaş? Sefere gideceğiz diyorum. Adam toplayın diyorum. Aman kralı kim takar ya? <laughs> Resmen burada cibilliyetsiz bir şey olduk ya. Cibilliyetsiz kral mı olur ya? Bu kadar sözü geçmeyen kral mı olur ya? Herkes kendi kafasında takılıyor arkadaş ya. Hanım. Gel. Gel seninle köye yerleşeceğiz. Domates biber ekeceğiz. Gel ya. Ah. Maraşel. Ee... Abi Maraşel'i kime veriyorum biliyor musun? Maraşel'i şeye veriyorum. Selim Bey'e veriyorum. Aralarında tek ışık Selim Bey'de var abi. Aralarındaki tek ışık Selim Bey'de var. O yüzden Maraşelli'yi Selim Bey'e veriyorum. Selim Bey yardırsın gitsin. Tamam mı? Yardırsın gitsin abi. Yardırsın gitsin ya. Vallahi böyle şey olabilir mi hanım ya? Abi siz ne bakıyorsunuz bömbüm ya? Lord John. Benim bir aralar birinci bölümde bana e, sen hiçsin diyen bir eleman vardı. O nerede şimdi? Haritanın tamamı bende kardeş, sen hayırdır? Sen hayırdır Babatillo? Sen hayırdır yani. Abi harbiden kafam bozuldu ya. Babacım balı al, peyniri al, üzümü al, elmayı al, zeytini al. Var mı yer? Ekmeği al gitsin abi. Ekmeği al gitsin ya. Bu ne ya? Sürekli zaten erzak alışverişi yapıyoruz. Başka hiçbir şey yaptığımız yok. Hacı abi zırhlara bakacağım. elli sekize yirmi iki benim zırhım aralarındaki en iyisi muhtemelen. Başka iyi bir zırh olduğunu zannetmiyorum. Hele ki şey yani bu e, ayaklığım da ayrı güçlü, elliğim de ayrı güçlü. Silah değiştirelim abi. Silah değiştirelim. Ağır büyük uzun baltalı mızrak. O ne baba, bu ne? Kalkanlara karşı bonus güç. Bende bundan var mı ya? Ağır büyük uzun baltalı mızrak. Abi bunu at, bunu al, tamam mı? Bir süreliğine bununla takılacağız. Şununla bir girelim, şeyi basalım. Miğfer elli üç, miğfer elli beş. Ben bunu niye tutuyordum ki? At gitsin ya. Oku da şuraya koyalım abi. Bir süre şu ağır uzun şeyle dolaşacağım. Battal kılıç. Bir de battal kılıcı alayım hacı abi. Biraz silah değişikliği olsun. Ben gidiyorum ya. Ne yapıyorsanız yapın abi. Lord Brand sana Osmanlı lordlarının Antakya şehrinin büyük salonunda verilen ziyafette toplandığını bildiriyor. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Geliyorum abi. Geliyorum. Bir ziyafete gelelim. Ziyafete icabet edelim. Ondan sonra bozkır haydutlarıyla kapışırız. Selamın aleyküm hacı. Hadi bir turnuvaya katılalım da şanımıza şan katalım. Kimler katılıyor? Herkes katılıyor arkadaş. Oha. O ne abi? yüz dinar kendi üstüme bahis oynayıp giriyorum. altı savaşçıdan dört grup. Baba niye sadece cirit? Anlatsana biraz. X'e basınca bu cirit vuruş moduna geçiyordu galiba. Ben renk körüyüm. Ben renk körüyüm.
Hacı şş. Ağır ol bakayım. Ağır ol bakayım. Hoppa. Attan, attan düşürdü. Attan düşürdü. Kılıcı al, kılıcı al, kılıcı aldım. Oğlum ne oluyor lan? Baba Tillo! Hop geldim hacı. Başka kim var? Sen bizden misin birader? Hoppa! Hocam aklını alırım. Aklını alırım adamın. Oğlum arena karıştı lan. Biz niye böyle savaşıyoruz baba? Şu bizden mi ya? Bizden bu. Şş, arkadaşım sen kimi kovalıyorsun bak hele. Oğlum bir yandan da ok mok yiyorsun. Arkadaş arenada dehşet dakikalar yaşanıyor ya. Ay at tarafından eziliyoruz falan. Hacı sen de mi bendensin? O benden değildi. Başka kim benden değil? Renk körüyüm lan ben. Sen de bizdensin. E arenada adam kalmadı baba. Kendi üstüne bahis oyna. yüz dinar, easy yüz dinar abi. Sonraki turda savaş. Oo bayılırım. Bayılırım, bayılırım. Of sırtına güzel geçirdim. Oğlum ne oluyor lan? Şş, beni mi sıkıştıracaksınız? Hayırdır? Aslan alırım aklını. Alırım aklını, alırım alırım. Böyle atla birlikte keserim seni. Baba Tillolar siz bendensiniz galiba. Şunlar benden değil herhalde. Kim kimden arkadaş? Yok benden olan adam bana niye mızrak kaldırsın abi? Benden olan adam bana niye mızrak kaldırsın diye mi? Öyle bir şey var. Atın, atsız adama atla savaşmam kardeş. Atsız adama atla girmem. Hacı dur. Aklını aldım kılıç kardeşinin. Aklını aldım onların. Onların akıllarını aldım hacı abi. Katılımcıları gör. Oho daha adamlarım duruyor abi. Benim adamlar duruyor. yüz dinar yatırıyorum hacı bahsi. Savaşıyorum hacı sonraki turda. Attan inin babacım. Attan in. Hop! Hop dedik. Hop dedik. Hop dedik. Delikanlı adam atsız adama atla saldırmaz, anladın mı? Koçum. Aklını alırlar yoksa. Yettim kanki. Sen çekil oradan. Sen çekil oradan. Allah. Geçirdim herife. Orada ikisi kapışıyor. Benim adam vefat etti muhtemelen. Ee, ikisi de düşman. Biri birini yesin, ben ondan sonra gireceğim. Ya da ikisinin arkasına ardına da böyle cengaver gibi atlarım baba. Atlıya atlayacağım çünkü atlıya gelişine çakmak istiyorum. Bu Lezalit lan. Ay, Kradus mu? Kradus kim baba? Kradus kim? Ben de Kradus diye bir adam tanımıyorum. Dört savaşçıdan oluşan iki grup. Haydi bre. Ya baba bana cirit verme ya. Bana cirit verme Allah aşkına ya. Oğlum. Alo. Öldüm ben. Öldüm. İn in. Attan in. Attan in. Hacı. Bir şey diyeceğim. Ölür müsün? Kılıcına ihtiyacım var. Ölür müsün?
Vallahi gelişine saplarsa biterim. Lan seni var ya seni. Seni, seni, seni delerim seni. Seni delerim seni. Delemiyoruz ayol. Vallahi delemiyoruz ya. Oh be. Kılıç. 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 Oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Lan öldü mü bizimkiler? Abi bizimkiler nasıl ölür? Allah. Takım sattı hacı. Takım sattı ya. Elime var ya. Elime bir adam akıllı kılıç geçseydi sizi bitirdiydim oğlum. Sizi bitirdiydim. Hele bir elime kılıç geçseydi. Kötü oldu hacı ya. Takım sattı resmen. Oh baba ne güzel ne güzel. Ne haber? Nasılsın hacı? Evet, şölene kimse katılmamış. <laughs> Şölene kimse katılmamış. Ülke ne durumda? Ee, acil bir durum olmadıkça ziyafete devam edeceğiz. Savaş nasıl gidiyor? Abbas Halifeliği ile savaştayız. Ee... Evet evet iyi, iyi bildin hacı, iyi bildin yani. Halife Muhtedi güvenilmez biri. Tüm bilmek istediğim buydu, teşekkür ederim. Sizce bu köyü kime bırakayım? Kendini destekliyorsun. İyi eyvallah eyvallah, veririm sana. Senin köyün var zaten ama veririm abi. Kimse gelmemiş ya la şeye. Ziyafete. Adam kendi kendine ziyafet veriyor abi. Ayıp değil mi lan şu adamın ziyafetine bir icabet etsenize. Ayıp değil mi oğlum ya? Hadi baba girelim şu haydut sığınağını ortadan kaldıralım. Bizim oğlanı Maraşel yaptık. Muhtemelen hiçbir şey yapmayacak öyle. Yan gelip yatacak. Harbiden sıkıldım ama ya. Ulan çağrıya ça- çağrıya çağırıyorum. Diyorum ki baba gelin savaş var bak, savaşacağız. Ortalık kızışacak. Devir kötü diyorum. Ortam kötü diyorum. Adamlar pe hiçbirinin umrunda değil. Vallahi ya yayılmış herifler öyle geziniyor ortalıkta arkadaş. Böyle umursanmayan, hiç tınlanmayan kral mı olur ya? Böyle bir kral olabilir mi abi? Adam tınlanmıyor. yüz altmış kişilik askerle dolaşıyorum zaten. El alem toplar üç yüz dört yüz kişi. Benim yanımda var yüz altmış kişi. Vay arkadaş. dört yüz kişi toplamak da imkansız gibi bir şey ha. Hadi hadi bakalım şu baltanın kim tadına bakacak? Baltanın kim tadına bakacak hep birlikte göreceğiz. Hoppa! Cirit atıyor. Hop dat dodge. Abi siz önünüzde duran adamı bile vuramazsınız. O yüzden aldırış etmiyorum. Aha vurdu. Benimkinin kalkanlara karşı bonusu var kardeş. Hayırdır? Hoppa dat dodge. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol ki adam isabet ettiremesin. Aldım onun aklını. Sapladım ona. Vurdum ka- kafaya vuramadım. Hoppa! Şş, oğlum bizim adamlar nerede lan? Kardeş gel buraya.
Savurması şey ya, savurması zayıf. Hadi bakalım bir de battal kılıcı deneyelim. Ha bak, battal kılıç olabilir. Battal kılıcın savunması iyi de ben baltayı pek iyi çeviremiyorum ya. Balta ağır geliyor herhal bünyeye. Hacı siz klon musunuz? Biz Matrix'e karşı mı savaşıyoruz şu an ya? Morpheus nerede baba? Var ya beni e, şu şey, ben böyle ilk gözlük almaya gittiğim zaman o gözlükçüde çalışan, optikçide çalışan abi bana sen Matrix'teki Morpheus'a benziyorsun demişti. Bir hafta götüm kalkık gezmiştim. Morpheus'a benziyorum lan ben, alayınızın aklını alırım gibi böyle. Ama ama e, unuttuğum bir detay vardı ki filmde kızı Neo kapmıştı. Morpheus da e, minigun'la taranan bir yerden sağ çıkmıştı yani. Hacı ben kalkanı çekmezsem benim işim yaş. Baba kılıç kalkan, kılıç kalkan. Oğlum harbiden Matrix'teyiz galiba. Bunlar da Ajan Smith. Ama size Smith yakışmaz abi. Ajan Smith ne bileyim yani böyle Ajan Smith tehlikeli durmuyor. Ajan Cenabettin. Ajan Cenabettin bunlar. Böyle elini sokuyor abi, sen de Ajan Cenabettin'e dönüşüyorsun. Öyle yani. Bizdeki bilim kurgu bu baba. Fantastik bilim kurgu. Bizdeki bilim kurgu bu. Dıt dırırı dıt dırırı dıt dıt. O otomatik blokluyor bu galiba ya. Hacı sal da kendi isteğime göre bloklayın be ya. Oy oy. Yalnız var ya haydut maydut da iyi dayak attı haydutlar falan. Turnuvada da yenildik. Hey yavrum hey ya. Hey yavrum hey. O kadar bu cibilliyetsiz kral olduk biz ya. Hacı geliyorum aşağı. Bak bak şöyle kılıcı kaldır yukarıdan. Sem Allah alimel hamide. Allah vuramadık ki. Baba Tillo. Güzel güzel. Daha bitmedi mi ya? Oğlum daha bitmedi mi? Daha nerede adam var lan? Ben sıkıldım böyle bunların arasında gezmekten. Suya atladığımızda ölüyor muyduk? Galiba suya atladığımızda can gitmeyen Minecraft'tı. <laughs> Bir blok su varsa istersen sekiz yüz metreden atla canın gitmiyor ki sekiz yüz metre yok, en fazla iki yüz altı blok var. iki yüz elli altı. Hacı abi nerede bu son adamlar ya? Oğlum orada kapışıyor musunuz hala? Geliyorum. Geliyorum. Çektim kılıcı hacı, geliyorum. Baba Tillo daha adam mı spawn oluyor? Burası nasıl bir yer lan bura? Kaç kişi doğradık abi? Şey ana. Abi elli dört kişi doğramışız be. Vallahi elli dört kişi doğramışız. Son üç düşman kalmış. Onlar da bunlar. Güzel, bizimkiler fokus tuttuğuna göre ben kılıcın ucunu sivriltip geliyorum abi. Deşiringen Strafe.
Chivalry'de falan en sevdiğim bu deşme hareketiydi ya. O mouse'un orta tuşuyla yapılıyor Chivalry'de. E, kılıcı ileri itme gerçekten çok sağlam işe yarıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kaydı kapatamıyorum. Bakayım. Oo yok yok, çok erken. Çok erken. Daha erken acı. Daha erken dur. Daha hemen bir sonraki bölüme geçmeyelim. E ne yapalım abi o zaman? Ne yapalım? Arenada adamlarla mı kapışalım yani? Ne yapalım? Anlamadım ki arkadaş. Ülke topraklarını genişlet, genişlet, genişlet. Ondan sonra savaşa çağır, kimse gelmesin. Kimse seni takmasın. Oh ne ala ne memleket ya. Sanırsam asansör. Lord Brans'ın şeyine Lord Laruken de eşlik etmiş. Lord Laruken de teşvik etmiş. Bakalım. Lord Laruken'le de bir konuşalım. Laruken ne haber hacı? Ne haber hacı, nasıl gidiyor? <clears throat> Solus köyü kendini destekliyorsun. Anladım. Sana birkaç asker vereceğim, ayağına grubuna bir bakayım. Vay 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 vay. Ben niye asker veriyorum da asker alamıyorum abi? Şu Venedik çavuşlarını falan alsam adam benim için asker yetiştirse. Ben niye asker alamıyorum baba? Ben niye sürekli asker veriyorum? Neden yani? Biraz ilerleyelim de bari bakalım Abbas Halifeliğinin orada belki biri kafasını çıkarmıştır. Gider dam diye bineriz abi tepelerine. Gider dam diye bineriz tepelerine. Bakalım oradan çıkmaya cesaret edebilirlerse tabii. Vay, yüz seksen yedi tane, yüz sekiz tane kaçak. Kimler abi? yüz sekiz tane Abbas avcısı. Dalar yarar atarız abi bunları. Dalar yarar atarız, hem de gruba moral olur. Grubun morali şey düzelmiş olur. Aynen hacı. Sizinle işin bittiğinde grubu hiç terk etmemiş olmayı dileyeceksiniz. Hacı Tellolar hücum. Onların hepsi yayan vaziyette gezen avcılar zaten. Kenardan kenardan çat çat çat. Alıp alıp çıkacağız abi. Alıp alıp çıkacağız elemanları. Balta kullanamam da. Balta at üstünde işe yaramaz. Hadi hacı. Al bakalım. Al bakalım. Kılıç uzun olduğu için istediğime isabet ettirebiliyorum. Bu çok hoş. Kılıç uzun olduğu için istediğime isabet ettirebiliyorum. Vay, oradasınız demek. Geliyorum baba Tillo. Hacı, genişine çaksana şöyle. İleri ittirip vuracağına genişine çaksana. Oy.
Oradakilerle daha işiniz bitmedi mi? Oradakilerle oynamanız bittiyse şuradaki esas orduyu biçmeye geçebilir miyiz abi? Aslında var ya, kaçakları kiralamak gibi falan bir olay olsa güzel olabilir ya. Düşünsene bu adamları kiralıyorsun hacı abi. Şuralarda devreye gez, tuttuğunu indir, tuttuğunu indir diye. Ama bir süreden sonra şey olur ya, haydut grubu desteklenmez abi. Bir süreden sonra kontrolden çıkar. Hani istesen de kontrollü büyütemezsin ya. İstesen de kontrollü büyütemezsin yani. Bir süreden sonra kontrolden çıkar. Ona saldırır, buna saldırır. Emer, emer, emer abi. Sonra seni devirecek vaziyete gelir. Ondan sonra vay anam ben ne yaptım dersin ya. Harbiden bak. Kendin devreye falan olur. Bi- bilmiyorum ya, bilmiyorum. Aklıma türlü türlü şeyler geliyor. İyi, en azından en azından grup moral kazanmış oldu abi. En azından <laughs> grup moral kazanmış oldu. Ne oldu? Kaçaklar cort. Ahmerat şehrine bir gidelim bakalım. Buradaki adamlar çıkmış mı? altmış dört kişiyi esir aldığına göre buradan birisi çıkıp Selim Bey'e saldırma gafletinde bulunmuş. Tam buralarda gerçekleşmiş savaş. Hacı Tello çıksanıza o şeyin içerisinden. Kalelerin içinden. Alexandria şehri. Baba çıkarsanız, çıkıp dalırsanız alırsınız lan hadi. Hadi bak inanıyorum size. Kervanı yağmalamak istemiyorum abi. Şimdi kervanın adamları da güçlü çar oluyor biliyor musun? Kervanların adamları genelde güçlü çar oluyor yani. Kervanlara saldırmak sadece askeri açıdan seni yıpratır babacım. O kadar fazla kervanlara saldırmak istemiyorum. Ne yapsam bilemedim ya. Ne yapsam bilemedim. Şu kervana dalalım abi o zaman. Abbas halifeliğini daha da kışkırtmış olalım. Ya da sen bana direkt altın ver abi. Ee... Lan oğlum. Ben para istedim ya. Tüm paranızı vermenize... Ya tüm malları vermenize gerek yoktu. Para istedim de neyse, sosis pastırma falan varsa alırım baba, yirik. Alırım yirik yani, yirik. Sorun değil hacı. Emerik. Şunların birinden kargı yemeyeyim. O bana yeter. Oğlum bu kılıcın verdiği hasar tek atmaya yetmiyor mu ya? Ben herkesi tekte almaya alışmışım. Harbiden bir garipsedim ha. Şşş. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım hacı. Bir saniye, at üzerinde şunu kullanabiliyor muyum? Galiba saplayabiliyorum abi. Salın da şunlara bir saplayayım.
Yok, o kadar efektif değil ya. O kadar değil, hiç efektif değil. Hiç işlevsel değil. Neyse, en azından silah değiştirmiş olduk. Arada bir silah değiştirmek lazım tabi. İnsan aynı silah aynı silah bunalıyor abi. Arada gelip geçerken atlara da vuralım. Hız bonusuyla yüzde yüzde yirmi bir hasar vermişiz. Evet be koçum benim be. Zafer. Çıkalım baba savaştan. dört askeriniz mi kalmış? Bak dört askere gidip otomatik dalın diyeceğim. yedi sekiz tane kayıp vereceğiz. O yüzden ben direkt böyle kendim elle giriyorum abi. Kılıcımı çektim. Kargını doğrult, gidelim hacı. Ağaca tosladı elemanlar. Adamlar ağaca tosladı abi. Ya yalnız ya şu psikolojiyi düşünsene abi bak. Adamların hücum etmesi kadar mantıksız diye bir şey yok. yüz altmış kişilik bir ordu seni sıkıştırmış. Yani saldırmaya koşturuyorsun. Mantık nerede baba? Yok yani oyunu kötülemek amacıyla söylemiyorum. yüz altmış kişilik bir ordu beni sıkıştırsa ve benim yanımda sadece dört tane adam olsa muhtemelen e, gerçi teslim olsak da ölürüz herhalde, bilmiyorum ama. Altımızda at da var. Kaçarız baba. Kaçarız ya. Canını dişine taka taka kaç arkadaş. Bu kadar kolay teslim olmak olur mu ya? Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.